Baden-Württemberg Eyalet Temsilciliği'nin Wiesloch Alevi Kültür Merkezi Cemevi'nde düzenlemiş olduğu Alevi Kültür Festivali'nde standları geziyoruz. Şu an burada Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu'nun Alevilik dersleriyle ilgili bir standı var. Standın da başında bir canımız var. Aynı zamanda da Almanya Alevi Birlikleri Koordinasyonu Alevilik Dersleri Koordinatörü sevgili Hazal Kaya var. Özellikle son güncel Alevilik dersleriyle ilgili neler, gelişmeler nelerdir onları alalım.
Öncelikle merhaba. Burada olduğum için çok mutluyum ve buradaki, yani bu eyalette Alevilik dersini tanıtmamız için bize fırsat verdikleri için. Hocamız da yanımızda, yani Alevilik dersi veren Baden-Württemberg'de. Bu bölgedeki Alevilik dersteki yani gelişmelerde işte liseden sonraki işte Sek 2 dediğimiz, yani 11 ve 13 arası ders verme imkanımız oldu. Umarım gelecek dönem ilk sınıfımızı açacağız. Onun dışında Rheinland-Pfalz ve Hessen bölgemizde lise için Alevilik dersi açtık. Yani açtık dediğimiz, yani 5 ve 10 arası işte verme imkanımız oldu. Ve öbür eyalette de olduğu gibi aynı şekilde yani eğitim çalışmalarımız devam sürüyor. Ve ya
Devam ediyor diyorsunuz. Evet, özellikle onu da öğrenmek istiyorum. Sizin vasıtanızla aynı zamanda da buradan velilere, öğretmenlerimize de bir çağrıda bulunalım. Yeni eğitim öğretim dönemi de şu an 1,5 ay sonra tekrar başlayacak. Tatilde biliyorsunuz. Özellikle velilere buradan çağrınız ne olur? Bu Alevilik derslerine kayıtla ilgili ve okullarda Alevilik derslerine başvuru nasıl olur? Kısaca ona da değinelim isterseniz.
Tabii. Yani önemli olan veliler veya işte öğrenciler kayıt esnasında Alevi olduklarını kayıt etmeleri gerekiyor ve Alevilik dersini istediklerini. Yani bunu kayıt sonrası da yapabilirler. Önemli olan bunu okulda, sistemde almaları gerekiyor ve okullarda işte yeterli öğrenci sayısı olduğu zaman bir sınıf oluşturuyorlar.
Mesela bu sınıflar kaç kişiden oluşur?
Ya 8 ve 12 arası, yani eyaletten eyalete farklılık var. Hı hı.
Kaç yaşına kadar veriliyor Alevilik dersleri, verilebiliyor?
Yani ilkokulda, yani ilkokul öğrencilerimiz için, lise için ve lise son için, yani 1 ve 13 arası.
1 ve 13 yaş arası.
Hı hı. Yok, sınıf yok, Pardon.
Sınıf olarak.
Hı hı.
Sınıf olarak 13.
Ya, evet.
sınıfa kadar. Şu an peki Almanya genelinde sayı ne kadar, öğrenebilir miyiz onu? Yani sayı bir yükseliş mi var, azalma mı var?
Ya tabii pandemiden dolayı ister istemez bazı sınıflar yani ders göremedi. Yani ondan dolayı tabii ki sayı ister istemez düştü. Ama bir de çocuklarımız da büyüdüğü için hani
Sınıflar boşalıyor ister istemez.
Boşa ister istemez, evet. Bir de hani bazı öğrencilerimiz çok yakın, yani çok yakın oturmadıkları için ondan dolayı da hani bir sınıf oluşturmak da çok zor oluyor ve öğretmen eksikliği de Bazı bölgelerimizde olduğu için sınıfları, yani sınıflar oluşmuyor. Yani öğretmenlere çağrım, hani Alevilik, yani öğretmen okuyan canlarımız Alevilik dersinin eğitimde alıp da okullarda Alevilik dersini vermesidir.
Özellikle de öğretmenler daha çok sorun oluyor galiba. Zannedersem öğretmen açığı var, öğretmen eksiği var, değil mi? Yani burada üniversiteyi bitirenler, öğretmenlerin mesela ne gibi bir bu derslere başlamakla ilgili ne gibi bir değerlendirmeler olması gerekiyor, nereye bitirmesi gerekiyor, nasıl başlaması gerekiyor Alevilik derslerine? Siz o konuda bilginiz var mı? İsterseniz onu da sizden alalım.
Şimdi ben Arif Meraklı, Baden-Württemberg'de, Böblingen'de kalıyorum ve 2010-2011 yılından bu yana Alevilik dersleri vermekteyim.
Kendinizi de tanıtarak.
Biraz önce Hazal Can'a sormuş olduğunuz sorularda öğrenciler kaç yaşlarında, sınıflar kaç kişi falan. Şimdi her eyaletten her eyalete değişebiliyor. Bizim Baden-Württemberg olarak değerlendirirsem bizim Baden-Württemberg'de bir grup oluşturmak için 8 öğrenci gerekiyor. Gruplarımız şöyle: ilkokul grubu Grundschule dediğimiz, ikincisi Sekunde 1 yani Realschule 5. sınıftan 10. sınıfa kadar ve bir de Abitur seviyesine gelen 11-12. sınıflar Sekunde 2 diye isimlendiriyoruz. Ve bu her grupta bir grup açabilmek için 8 öğrenci gerekli koşuldur. Ve öğrenci <clears throat> işte 2005'te bir pilot proje olarak başlanan Alevilik dersleri 2009, 2010, 2011'den bu yana yaygınlaştı. Oldukça ihtiyaç fazla. İhtiyacı karşılamak için hatta öğretmen yetersizliğimiz söz konusu. Öğretmenlerimiz de Pädagogische Hochschule Weingarten'den gerekli eğitimi aldıktan sonra derslere girebiliyorlar. Pädagogische Hochschule Weingarten'de 3 modülden oluşan bir eğitim söz konusu. Her bir sömestr bir modül olmak koşuluyla normal 3 sömestrde bitiriliyor ve sadece katılımcıların işleri kolaylaşsın diye bunu hafta sonları programlarıyla da kapatabiliyoruz. Orada Profesör Avçenoğlu'nun, Hüseyin Avçenoğlu'nun denetiminde ve birçok hocamızın, derslere giren hocalarımızın teşvikiyle bu şekilde devam etmekte olan bir Alevilik dersi söz konusu.
Şunu da öğrenmek istiyorum. İsterseniz onu da biraz açarsanız, bu derslerin hangi dilde verildiği ve ders notuna tekabül edip etmediğini de buradan aynı zamanda da velilerimiz de aydınlanmış olurlar. Bir takım velilerimiz biliyor ama yeni derslere başlayacak, yeni kayıt olacak öğrenciler, veliler için de aydınlatıcı bir bilgi olur.
Evet. Şimdi <clears throat> Alevilik dersi okulda normal bir okul fahı olarak nasıl Katolik veya Evangelisch dersleri anerkannt normal bir Schulfach ise Alevilik dersleri de o şekilde bir Schulfach. Dolayısıyla okuldaki Dil, yani ders dili Almancadır. Almanca verilmek zorunda. Çünkü Alman okulunda normal bir matematik, <clears throat> işte Deutsch, English, Französisch veya Ethik hangi dille veriliyorsa aynı şekilde Alevilik dersleri de Almanca verilmekte. Bunun <clears throat> sonucunda tabii ki öğrenciler özellikle bu Sekunde 1 için, yani 5. sınıftan 10. sınıfa kadar olan öğrenciler okulda ya etik dersini seçmeliler ya da Religion dersini seçmeliler. İkisinden birinde ders notunu karneye not olarak alıyorlar. Etik dersini seçiyorsanız religionda muafsınız. Religionu seçiyorsanız etikten not almıyorsunuz. Dolayısıyla <clears throat> evet, öğrenciler karnelerinde, resmi olarak karnelerinde Religionslehre notu adı altında notlarını almaktalar. Ve eğer Alevilik dersine Religionunterricht diye Aleviliği seçmişse etikten de muaf oluyor. Etik dersine katılmak zorunda kalmıyor.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere aynı zamanda başarılar ve kolaylıklar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Evet, sağ olun.